Petrograd'da Yunanlıların yeni bir hücumunu işitmiştik. Moskova'ya geldik. Kara haber. Mağlup olmuşuz. Felakete bak. Bereket versin, birkaç gün bu kederli devirden sonra bizim galip olduğumuz anlaşıldı. Hepimiz sevindik, neşelendik. Sonra Ankara'da öğreniyoruz. Bize gelen mağlubiyet haberi yanlış değilmiş. Yunanlılar ilk İnönü'ne bizim kuvvetlerden az bir kuvvet ile gelmek hatasını yapmışlardı. Bu sefer yani ikinci İnönü Muharebesine mühim kuvvetlerle gelmişler. Harp 7-8 gün sürmüş. Bizi mütemadiyen mağlup etmişlerdi. Mustafa Kemal Nutkunda sahife 361'de bunları itiraf ediyor. Sonunda İsmet Paşa'nın taarruza geçip düşmanı mağlup ettiğini söylüyor. İsmet Paşa telgraf çekip bunun başında ve sonunda Metris Tepe'den gördüğüm vaziyet, sağ cenah grubunun taarruzuyla düşman gayri muntazam çekiliyor. Düşman binlerce maktulleriyle doldurduğu muharebe meydanını silahlarımıza terk etmiştir diyor. Bütün bir hafta mağlup olan bir ordunun, bir haftadır zafer içinde olan bir orduyu bir taarruzla ve 5-6 saat içinde mağlup ve müthiş perişan etmesi şaşılacak şeydir. Bu işi o harpte bulunan zabitlerden dinledim. Mütemadiyen mağlup olan İsmet, son günü büsbütün mağlup olduğunu zannederek umumi ricat emri vermiş, halbuki düşman da bir haftadır devam eden muvaffakiyetine bizi bir takım mevkilerden püskürtmüş olmasına rağmen tamamıyla söktüremeyince zaten yorulmuş, bıkmış imiş, korkmuş, ricate başlamış. Hem İsmet ricat ediyor, hem Yunanlılar. O esnada bizim ilk hattan bir zabit, Yunanlıların ricatini görüyormuş. Bizim umumi ricat emrini alınca hemen hızla adamlar koşturmuş. Kumandana yani İsmet'e aman ricat emrini geri alın. Geri aldığınız kıtaatı ileri sürün. Zaten düşman çekiliyor demiş. Böyle yapılmış, zafer bizde kalmış. Başka bir memlekette olsa bu zabitin rütbesini birkaç defa ilerletirler. Kendisine para, mükafat verirler. Heykelini yaparlardı. Adı bile kimse tarafından duyulmadı. İsmet ihtimal bu mesele duyulmasın diye bu zabiti harcamıştır. Bu zabitin hüviyetini tespit edip hatırasını ihya etmelidir. İşte bir zabit o vaziyeti kurtarmış. İsmet de meşhur telgrafında dövüşte galip çıkan horoz gibi kanat çırpıp övünmüştür. Eğer bu zabit farkına varıp vaktiyle haber vermeseydi bizim ordu çekilecekti. Yunanlılar bunu görüp yeniden dönecekler, muzaffer olmuş olacaklardı.
Lozan'a giderken bu harbin olduğu mıntıkadan geçiyorduk. İsmet'e bu harp ve zaferi hakkında malumat sordum. Sorunca siması düşünceli bir vaziyet aldı. Bir şey söylemek istemiyor, düşünüyor, ben ısrar ediyorum. Nihayet tafsilattan vazgeçip zaferi nasıl kazandığını sordum. Şu cevabı verdi. Zafer siniri kuvvetli olanındır. Kim daha çok mukavemet ederse zafer onundur. Durdu, durdu ve ilave etti. Bazı olur ki iki taraf da mağlup oldum zannedip ricat eder. Bunlardan hangisi daha evvel vaziyeti görüp vaziyet alırsa o zaferi kazanmıştır. Ben hikayeyi biliyorum. Şimdi kendi ağzından da bunları işitiyorum. Tamam. İşte bu sayede muzaffer olmuştur. Bu harbin neticesi düşmanın yeniden arazi istila edemeyip geri dönmesinden ibarettir. Bu zafer üzerine Mustafa Kemal, İsmet'i ayyuka çıkararak methediyor. Bir telgraf çekiyor, o da ona öyle bir cevap veriyor. Ciddi bir kumandana, resmi bir ağza yakışmayan tabir ve cümleleri zaten evvelden de yazardı. Sonra da yazdı. Lozan'dan Mustafa Kemal'e böyle elkap ve serlevhalı telgraflar yazardı. Halbuki vazifesi sade hariciye vekiline yazmaktı. Mustafa Kemal'e yazması yolsuzluktur. Lakin onun usulü böyledir. Dalkavukluk edip teveccüh, mevki kazanacak. Bu sefer yazdığı telgrafın cümlelerinden biri, zulüm ve istibdat dünyasının en zalimane hücumlarına karşı yalnız ve şaşkın kalan milletimiz maddi ve manevi bütün kabiliyet ve kuvvetlerini damarındaki ateşe toplayan ve harekete getiren Büyük Millet Meclisi'nin reisi Mustafa Kemal Paşa. İşte insan böyle böyle kendini bir şey sanır, Nemrud olur. İsmet ilk dalkavuklardan ve bugünkü halin en mühim mesullerindendir. İkinci İnönü'nün diğer bir safhası daha var. Cephenin cenup kısmına Refet kumanda ediyormuş. Dumlupınar'da galip gelmiş. Mustafa Kemal de onu alkışlamış. Sonra hayır mağlup oldun demişler. Kumandanlıktan azletmişler. Nutuk'ta da Mustafa Kemal mağlup oldu diyor. Bu sahiden böyle mi yoksa İsmet rekabetinden kurtulmak için adeti üzere bir dalevere mi yaptı da azledildi bilmem. Şurası muhakkak ki Yunanlılar Konya'ya doğru ilerlemişler. Sonra da ricat etmişler. Orada bulunan askerler izah etmeli. Refet kızmış. Ecevit'e gidip oturmuş. Burası İnebolu Kastamonu yolu üzerinde çam ormanlı bir yerdir. Mevsim yaz. Buraya gelmiş ama ne gelmiş? Roma'nın azametli devirlerinin muzaffer kumandanları gibi. Bizim askerlerdeki azamet, kibir müthiştir. Mahiyetinde yaverler, erkan-ı harbiye, emirber neferler, muhafız kıta, ona göre çadır, nakliye vasıtaları, masraf. Hepsi devletin kesesinden. Ankara'ya vardığımızda Millet Meclisi'nde ağızdan ağıza bu debdebeden bahsediliyordu. Bizim kumandanlar müdafaa-i milliye vekaletini kendi çiftlikleri zanneder ve kullanırlar. Heyeti vekile de aramızda bunlardan var. Mahiyetlerinde yaverleri, muhafız ve hizmetçi neferleriyle beraber gelirler.
Altlarında askeri otomobil vardır. Biz vekiliz fakat ne yaver ne saire. Hatta adi bir uşağımız yok. Çünkü siviliz. Onlar hayat tehlikesi altında iseler biz de öyleyiz. Bizim muhafızımız da yok. Çok defa heyeti vekilede geç kalıyoruz, ekmek peynirle karnımızı doyuruyoruz. Onu bulamadığımız, aç yattığımız günler de oldu. Mesela İsmet Lozan'dan sonra başvekil oldu. Bir villa yaptırdı. Kalorifere varıncaya kadar koydu. Kalorifere bakan, kömür atan, odun yaran diğer hizmetçiler hep neferdi. Kömürünü, odununu taşıyan kamyonlar da askeri kamyonlardır. Bu adamlar böyledir. Ve bu hala böyledir. Mustafa Kemal'in de bütün uşakları hala neferdir. Mesela Mustafa Kemal'in en mükemmellerinden olarak 18 otomobili var. Bütün şoförleri askerdir. Bekir Sami çok cesur bir adamdır. Londra'da muahede olmayınca İngilizlerle, Fransızlarla, İtalyanlarla bir takım itilafnameler yapıp imzalamış. Bilhassa bir beyanla Ruslar aleyhine bir koalisyon tertibine çalışmış. Paris'te Gürcü, Taşnak, Ermeni ve emsali Rusya'dan kaçanlar ile de bu bapta görüşmüş. Yaptığı itilaflar muzır şeyler. Hükümet ve meclisin ise bunlardan hiç haberi yok. Kendi kendine bunlara nasıl cesaret etmiş bilmem. Galiba Mustafa Kemal'in şahsi emriyle yapmıştır. Mustafa Kemal bu hususta sahife 366'da Bekir Sami'nin aleyhinde. Böyle ama hayrete şayan şey ve pek garip, hem de sonra yine Bekir Sami'yi bu husustaki temas ve müzakerelerine devam için ve hususi bir surette yine hükümet ve meclisten habersiz tekrar Avrupa'ya yollamıştır. Şimdi bundan bahsetmiyor ve kabahati Bekir Sami'ye atıyor. Vur abalıya. Ankara'ya geldiğimde öğreniyorum ki meclis Bekir Sami aleyhine galeyan etmiş, Paris'e götürdüğü heyeti murahhasa kamilen aleyhine kıyam etmiş. Bekir Sami hariciye vekaletinden istifaya mecbur olmuş. Mustafa Kemal de onu tekrar Avrupa'ya yollamış. Böyle bir adamı bir daha Avrupa'ya göndermek olur mu? Demek o Mustafa Kemal Bekir Sami'nin kanaatinde ve onu takdir ediyor. Bu yanlış yoldaydı. Bu adam ki Rusya'da uğradığı muvaffakiyetsizlik ve yaptığı delice muzır işler Londra konferansındaki hataları ile artık iyice anlaşılmıştı. Şimdi yine bu adam Avrupa'ya gönderilir miydi? Göndermiş. Ankara'ya avdetimde mebuslar bundan şikayet ediyorlardı. Haber aldım ki gizlice göndermiş. Bu da devleti bir çiftlik gibi kullanmak demekti. Kendisine Antalya mal sandığından 8.000 lira kadar da para vermiş. Bu da nasıl olur bilmem.
Rey-i hoduyla Mustafa Kemal devlet malını nasıl verir? Yağma Hasan'ın böreği. Hem pek fazla. Biz Rusya'da bu kadar ay ve koca bir muahede yaptık, 4000 lira aldık. Ben bir gün meclis koridorunda Mustafa Kemal'e, Bekir Sami gibi bir adamı nasıl bir daha Avrupa'ya gönderdiniz? Yine orada potlar kıracaktır. Devlete millete zarar olacaktır dedim ve sebebini sordum. İnkar etti. Göndermedim. Gönderilmedi. Kendi gitti dedi. Ne yalancı adamdır. Yüzüne vurmak sırası geldi. Yok, siz yolladınız. Hatta Antalya mal sandığından 8.000 lira harcırah da verdiniz dedim. Derhal başını kaldırdı. Nereden öğrendin dedi. Cevap vermedim. Sade yüzüne baktım. Beni bıraktı, savuştu. Mustafa Kemal'in böyle yolsuz izamı ve inad ile devam ettiği siyaset neticesini göstermekte gecikmedi. Bekir Sami bu sefer de yine Türkiye işi yerine Paris'te sırf Asetinlerin istiklalini mucib olacak ve evvelce Tiflis'te başladığı Rusya aleyhine Türkiye, Lehistan ilahir ittifakı siyaseti için uğraşmaya başlamış. Bunlar gazetelere geçmiş, Ruslar tabii fena alınmışlar. Bu da siyasetimize muzır bir şey. Ruslar Türkiye'nin dostluğunda şüphe ve Fransızlarla aleyhlerine ittifak yaptığımıza kanaat edip Ankara'yı sıkıştırmaya başladı. Nihayet hükümet Bekir Sami'nin resmi bir vazife sahibi olmadığını, her yaptığı şeyin şahsi olduğunu ilan etmeye mecbur oldu. Bekir Sami'nin diplomatlığı uğursuzlukla doludur. Bu adam yeni Türkiye'nin ilk diplomatı ve bütün hasılatı muvaffakiyetsizlikten ibaret biridir. İşte bu ilanla onun hayatı bitmiştir. Moskova'ya hazırlandık. Trene bineceğiz. Ali Fuat yarım milyon altından 100.000 lirasını kendine bırakmamızı, bununla Almanya'dan cephane alınacağını söyledi. Yusuf Kemal ile ben, bize böyle hiçbir işar yoktur, veremeyiz dedik. Bizden habersiz Ruslara gitmiş, almış. Biz Ruslara da yarım milyon lira tesellüm ettiğimizi imza edemeyiz dedik. Nihayet kendileri bize 400.000 lira teslim ettiler. Bu miktarı Yusuf Kemal imza etti. Parayı sandık sandık vagona yerleştirdiler. 30-40 kişilik de müsellah bir muhafız müfreze verdiler. Birçok top, mitralyöz, tüfenk, gülle, fişenk de alındı. Bunlar da muhtelif yerlerden sevk ediliyor. Buraya Sinop'taki notlar ve muahede derc edilip, muahedenin ruhu ve gayesi Nahçıvan, Acara, Bakü ve mektuplar derc edilecek. 1921 yılı Nisan'ı içinde süratle Bakü'ye doğru iniyoruz. Seyfi de bizimle beraber. Yusuf Kemal artık büsbütün azamet satıyor. Halinde büyük değişiklik var. Öyle tavırlar takındı ki tahammül mümkün değil. Müthiş bir gurur. Zar muahedenin yapılmasından. Ama nasıl yapıldı? Onu unutmuş gibi duruyor. Bana pek fena muamele ediyor.
Bir gün yemek yiyoruz. Seyfi, ben, o konuşuyoruz. Bilmem neydi hatırlamıyorum. Bana kızdı ve tabağı alır kafanda parçalarım dedi. Fena kızdım ve içimden tamamdır ne olacaksa olsun deyip bir tabak aldım kendisine uzattım. Başımı da uzatıp tuttum ve al hadi bakalım parçala dedim. Almıyor ve duruyor. Hadi diyorum ne duruyorsun? Nihayet yapamayacağın şeyi niye söylüyorsun? Bak ben sözümün eriyim deyip kendisine ağzıma gelen küfrü ettim ve sonra da hadi bir laf söyle seni şimdi tepeleyeyim dedim. Bir laf dahi yok. Bu iş böyle bitti. Ama fena sinirlendim. Ve artık Yusuf Kemal'le selam ve sabaha kestim. Bir vagonda bu halde bulunmak güç oluyor. Sinirlendikçe sinirleniyorum. Bir gün bir istasyona geldik, silah patladı. Sorduk, biri şimendifere yanaşmış, parayı muhafaza eden Rus askerlerinden biri iki kurşunla herifi yere yıkmış. Zavallı ne bilsin? Bilse yanaşmaz. Hem yanaşsa da ne olur? Gitti gider. Bakü'ye yaklaşmaktayız. Rostov'dan itibaren Bakü'ye kadar istasyonlarda ora halkı Müslümanlar geliyorlar. Vagonlarımızın penceresine yanaşıp bizi ne vakit kurtaracaksınız diyorlar. Moskova'ya gidişimizde de Tiflis'ten Bakü'ye, Bakü'den Rostov'a kadar bunu işitirdik. Hatta istasyonda kendimiz yerde bastığım toprağı eğilip öpeni gördük idi. Bunlar Çerkez, Asetin, Çeçen, Lezgi ilahir Müslümanlardı. Şaşılacak şey. Bizde muhacir olarak gelip yerleşmiş Abaza, Çerkez, Asetin ilahir, bilhassa Çerkez ve Abaza baş düşmanımız Türk'ü öldürmek istiyorlar. Halbuki Kafkasya'dakiler bastığımız toprağı öpüyor ve bizden medet bekliyor. Herhalde bitaraf düşünen biri Kafkasya'dakilere hak verir. Çünkü bizsiz onların istiklali olamaz ve yine istiklalleri bizimle devam edebilir. Bizdekiler müthiş hatada. İstiklal istiyorlar. Buna diyecek yok. Haklarıdır. Fakat bizi yıkmakla istiklal almak şöyle dursun, ona Rus dolayısıyla ebediyen veda ederler. Hem ne hakla Türk toprağında istiklal isteyebilirler. Henüz 50-60 yıllık bir misafirdirler. Kadim ahaliden değiller. Sokakta kalıp misafir edilmişler. Şimdi ev sahibine sen defol, evde biz oturacağız diyorlar. Bu sarih bir haksızlıktır. İstiklali Kafkasya'da asıl vatanlarında istesinler. Türkiye'de onlara yardım etsin. Makulü bunun budur. Türkiye'de oturunca Türkçe söylemek, Türk gibi düşünmek lazımdır. Bir millet, bir devletin selameti bundadır. Hayat ve beka kaygı ve sevki tabisi ile Türkiye bunu istiyorsa Çerkezler hak vermeli ve kabul etmelidir. Ne çare, mesele hayat meselesidir. Başka türlü yapılamaz. Yahut Çerkesler Türkiye'den hicret edip gitmelidir.
Ben sinirli bir adam oldum. Trende vakit geçiremiyorum. Seyfi ile konuşuyoruz. İskambil oynuyoruz. Bir gün oynarken hiç yoktan adamcağıza fena sözler söyledim. Sebep hep Yusuf Kemal'e kızgınlığım. Haksızdım ama yaptım. O kadar fena şey söylediğim halde Seyfi hiçbir şey söylemedi. Pek terbiyeli bir adammış. Gittim düşündüm. Tamamıyla haksız olan benim. Hem de Seyfi'nin terbiyesini bozmaması beni büsbütün utandırdı. Gücendirdiğime pişman oldum. Hemen gidip affet, kabahat benimdir, yaptığım şey çok haksızdır deyip af diledim. Bakü'ye geldik. Ben artık meşgul bile olmuyorum. Yusuf Kemal bir şeyler yapıyor. Anladık. Azerbaycan'la muahede yapmak istiyor. Bunun imkanı olmadığı evvelce anlaşılmıştı. Ruslar Azerbaycan'ı Moskova'daki muahedeye iştirak ettirmek istiyorlardı. Celbettikleri Behbut Şah Tahtenski'yi celselere sokmak için uğraşmışlar, biz mani olmuştuk. Yusuf Kemal abes ile meşgul oluyordu. Yusuf Kemal Memduh Şevket vasıtası ile birçok halı satın aldı. Bunlar denkler teşkil etti. Ben Tiflis, Bakü, Moskova ve Petersburg'dan topladığım kitaplar ve kendime ve zevceme aldığım kürklerden başka bir şeye malik değilim. Azerilerle muahede tabii olmadı. Oradan hareketle Tiflis'e geldik. Yusuf Kemal'in suratına bile bakmayıp ayrıldım. Batum'a inip Batum, sonra Trabzon, Rize, Ordu ve Samsun'u göreceğim. Buraları henüz görmemiştim. Oradan da Kavak, Çorum, Ankara yolunu yapıp bu mıntıkayı da görmüş olacağım. Yusuf Kemal paralarla Kars'a gitti. Ben Tiflis'te kaldım. Şimdi Gürcistan Bolşevik bir cumhuriyet. Hakikatte Rusların elinde. En mühim işler Ruslarda. Gürcü milleti pek nasyonalist. Eski nasyonalist hükümeti istiyorlar. Fakat çare yok. Hariciye komiseri Şivanitse adında bir Gürcü. Stalin'in akrabasından imiş. Gürcülerin en iyi müverrihiymiş. Bu hususlarda görüştük. Gürcülerin asıllarının eski Urartular olduğu fikrinde. İyi bir adam. Tiflis'te yapacak bir şeyim yok. Hemen Batum'a ineceğim. Palavracı Kazım kaçınca yerine Şark Cephesi Hüsamettin adında bir binbaşı göndermiş. Bu zat geldi. Terbiyeli bir zabit. Kars'ta bir Gürcü mühendis vardır. Hükümet hesabına çalışıyor. Ruslardan kaçmıştı. Vaktiyle Batum Limanı mühendisiymiş. Harbi Umumi'de Sarıkamış, Erzurum Şimendifer hattını da bu yapmış. Şark cephesi yazıyor. Haremini istiyormuş. Kolayını bulup göndermekliğimi emrediyor. Bunu beraber götürür müsünüz dedi. Düşündüm, bize hizmet eden birinin haremi. Peki dedim. Bir gün sonra kadın mümessilin kartı ile otele geldi. Bir iki kat tüle bürünmüş. Yüzü iyice fark olunamıyor. Peki yarın gideceğiz. Eşyanızı buraya yollayın. Siz de yarın şu saatte hazır bulunun dedik. Öylece oldu. İstasyona hariciye komiserinin otomobiliyle gideceğiz. Başka vasıta yok. Ben mümessillikten Batum'a giden bir mülazım, kadın bindik. Gidiyoruz.
Bir aralık otomobil durdu. 3-4 silahlı adam tabancaları elde otomobile sıçradılar. Hayret içinde kaldım. Acaba eşkıya mı bastı, bizi soyacaklar mı dedim. Sordum, Çeka dediler. Ne istiyorlar dedim. Çeka idaresine götürecekler dediler. Düşündüm, sokak ortasında rezalet. Gitmemek olmaz. Peki dedim. Kadın bayılıp yıkıldı. Galiba bunda bir şey var dedim. Kadın bana otomobile binmeden evvel iki açık mektup vermişti. Fena bir şey değil. Hısmım akrabaya selam sabahtır. Ama bunlar Ruslardan kaçmış olduklarından yazanlara mesuliyet gelebilir. Sizin cebinizde dursun dedi. Ben de ceketimin cebine koymuştum. Bizi Hariciye Komiserliği'nin yanında olan Çeka dairesine soktular. Bavullarımızı da oraya koydular. Kadının bir sandığı var. Bizim zabite benim el çantasını verdim. Muahedeye, muhabereye ait bende ne kadar evrak varsa benim Rusya'ya ait notlarım, param hep bu bavulda. Her ne pahasına olursa olsun ben hazır olmadıkça bu bavulu kimseye verme. Bunda devlet esrarı vardır. Seni göreyim. Türk zabiti olduğunu ispat et. Başka eşyayı ne yaparlarsa yapsınlar, aldırma dedim. Beni yukarı çıkardılar. Ötekiler aşağıda bir odada kaldı. Kadını ayrı bir yere almışlar. Yukarıda beni bir odaya soktular. Bir herif oturuyor. Koridorda tabancalı bir takım herifler dolaşıyor. Oturan herif Fransızca bilmiyor. Birkaç kelime Türkçe biliyor. Yerinden hiç kımıldamadı. Evrağını ver dedi. Moskova'dan çıkacağımız vakit, Moskova hükümeti bize Komünist Merkezi Umumisinden kılımıza hata gelmemek suretiyle bütün Rusya'da serbest dolaşacağımıza dair birer vesika alıvermiş. Bunları saklayın, lüzumu olur demişti. Cüzdanımı çıkardım, içinden bu kağıdı alıp yine cüzdanı cebime koyduktan sonra kağıdı herife sundum. Açtı, okudu, durdu, durdu. Bu değil, kendi kağıtlarınızı dedi. Belki vesikayı vermez diye elimi uzatıp mezkür kağıdı alıp cebime koydum. Bende başka kağıt yoktur. Hepsi Yusuf Kemal'dedir. Olsa bile vermezdim. Ben bir murahhasım. Diplomatik muafiyetim var. Benden nasıl kağıt alabilirsiniz? Hem siz kimsiniz? Size merkezi umumi emrediyor. Kağıdı gördünüz. Dokunmayın diyor. Nasıl dokunuyorsunuz dedim. Biraz oturunuz dediler. Dedim oturmam. Siz beni tevkif ettiniz. Bunun hesabını soracağım. Dediler tevkif etmedik. Biraz oturunuz. Ben gideceğim dedim. Gidemezsin dediler. Heyhat. İşin vahametini asıl şimdi anladım. Düşündüm, eğer bu adamlara teslimiyet gösterirsem bütün evrakımı alırlar. Zorları evrakımı alıp muahede esnasında olan muhaberatı öğrenmek ve şifremizi halletmek olacak. Bunu vermemek de benim vazifemdir. Ucunda ölüm dahi olsa bile vermemeliyim. Namus meselesidir. Ama ölünce alırlar. Ne yapayım? Fakat bu adamlara pek zorunu gösterirsem belki cesaret edip cebri bir iş yapamazlar. Harici bir mesele çıkmasından çekinirler. Bu da bir ümit. Buradan çıkmak ve bavulu kurtarmak lazım. Bu da cesaretle olacak. Başka çare yok.
Düşünmeli ki Çeka'dakiler ya ben giderken önüme dururlar ve tabancaya davranırlarsa o vakit geri dönmek de pek rezilane olur. Ve bavulu açarlar, ceplerimi ararlar. Şimdi kadının mektupları aklıma geldi. Ondan bile korkuyorum. Acaba fena bir şey mi var? Yoksa bu işe kadın mı sebep? Nihayet baht işi. Hayatın bir geçit yerindeyiz. Ne yapalım dedim. Hayat ile ölüm arası gözüme gözüktü. Cebimde revolverim var. Tabanca ile önüme dururlarsa çekip dokunmayın, kan olacak diyeceğim. Sert sert dedim ki gidiyorum ve yürüdüm. Oradan çıktım, koridordan yürüdüm, bir kapıyı geçeceğim. Önüme iki kişi durdu. Baktım tabancaları ellerinde değil. Şiddetle göğüs vurup birbirinden ayırdım ve kapıdan çıktım. Uzun bir merdiven. Hemen oradan inmeye başladım. İçim hop hop ediyor. Ha şimdi tabanca sesi gelecek diyorum. Bu an hayatımın en mühim ve nazik anlarından biridir. Yarıya kadar indim, bir şey yok. Biraz ferahladım ve zemin kata indim. Doğru zabitin olduğu odaya girdim. Baktım beni takip eden de yok. Zabit hakikaten erkekmiş. Ma teessüf adı hatırımda kalmadı. Bavulu dizlerinin üstüne koymuş, kulpuna yapışmış, üstüne eğilmiş duruyor. Kimseye vermemiş. Aferin. Ben şimdi geleceğim dedim. Doğru yandaki binaya gidip Hariciye Komiseri Şivanitze'yi gördüm ve ağır bir lisan ile bana yapılan işten şikayet ettim. Kusur diledi. Yanlışlık olmuştur, sorayım dedi. Öteki odaya gitti, güya sordu. Sizin için değil, yanınızdaki kadın içinmiş. O müthiş bir kontra revolüsyonermiş dedi. Dedim ki, size rica ediyorum, benimle geliniz. Zabiti eşyamı verdiriniz. Kadının bir şeyi varsa diyeceğim yok. Onu da tahliye etsinler. Benimle Batum'a gidecekti. Ben de kabul ettim. Bunda ne var? Eşyasını da aldılar. Elbet arasınlar. Bir şey yok ise sizden bu kadını da isterim. Çünkü bu şimdi Türkiye devletinin izzeti nefsi meselesi oldu. Ben Türk-Rus dostluğu için bu kadar çalışmış bir adamım. Moskova'dakileri tanıyorum. Derhal yazacağım. Peki dedi. Beraber Çeka'ya gittik. Bu sefer Çeka'nın başı bizi karşıladı. Af diledi. Zabiti, bavulu, diğer bavulları aldım. Otele geldik. Hemen abdesthaneye girip kadının bana verdiği mektupları yırttım, kenefe attım, suyu çektim. Bir kısmı gitti, bir kısmı gitmedi. Bastonumla onları da uğraşa uğraşa lağıma yolladım. Bastonun ucu pislendi. Suyu çektim, su yok. Nedir bu başıma gelenler diye kızdım. Geçen sefer Memduh Şevket bir kadın verdi, Saffet ırzına geçti. Bu sefer Tiflis mümessili verdi, Ruslar başıma bu işi getirdiler. Ölümü göze alıp cesaretle yürümeseydim rezil-i rüsvay olacaktım. Devletin esrarı bilhassa şifre ellerine geçecekti. Bu da pek fena neticeler verirdi. Şimdi kadını almak, Batum'a getirmek lazım. Aşırmak çaresini orada düşündüm. Akşam da olmuştu. Ertesi günü Şivanitze'yi yakaladım. Bir sızıltıya meydan vermeyiniz. Bu kadını bıraksınlar dedim. Onu da çıkardılar. Şimdi Batum'a izin almalı.
Sancakbeyzade Mehmet Bey Tiflis'te. Bu zatı çok yıllardan beri tanırım. İstanbul'da idi. Sonra İttihatçılar gücendirmişler, Batum'a kaçmış. Esasen Batum'un eski ve büyük bir ailesindendir. İmanlı bir Müslüman fakat aynı zamanda nasyonalist bir Gürcü. Türkiye aleyhine orada gazete çıkardı diyorlardı. Kendisi bu bapta mazeret beyan ediyor ve aleyhtarlık etmediğini söylüyor. Bu gazetelerin koleksiyonlarını kendisinden aldım. Sinop'ta kütüphanededir. Bir tarafı Türkçe, bir tarafı Gürcücedir. Gürcü Menşevik hükümetiyle iyi olduğundan şimdi Ruslar onu Batum'dan Tiflis'e götürmüşler. Batum'a yollamıyorlar. Bir sürgün gibi. Onu iş başında olan Gürcü ve Ruslara yolladım. Hasılı kadının benimle Batum'a gitmesine müsaade de aldım. Hemen kadını ve eşyasını alıp yine aynı otomobille trene vardık, bindik. Aynı zabitle beraber Batum'a doğru yollandık.